Evet abi, geldim madeninden yorgun bir şekilde evime. Artık bu evi ben yapmadım aslında. Çünkü modun sunmuş olduğu otomatik ev eklentisini kullanıyorum. İşte sana bugün bunu anlatacağım. Özellikle sadece ev olmadığını şimdiden söyleyeyim. Ama bunun dışında tek yapman gereken ne biliyor musun bunların devamı için? 6 gün mod atıyorum biliyorsun. Bunun devamı için sadece tek yapmak gereken şey ise senin abone olmak, bildirim açmak, bu kadar ve 93 kısımdan da bu şekilde çıkmış olacaksın. Çünkü gördüğüm kadarıyla abone olmayan kesim hala bu sayılarda geziyor. Aynı şekilde kurulum yine videonun sonunda olacak, onu söyleyeyim ama sadece kurulum için izleme. Çünkü modun sunmuş olduğu bu hazır yapılarla beraber dikkat et bak, sadece ev demiyorum, otomatik ev demiyorum. Absürt şeyler var. Mesela TNT'den yapılan bir ev var. Bunu zaten göstereceğim. Kale diyeyim daha doğrusu. Bunları görmek için tek yapman gereken veya 6 gün mod gelmesi için de yapman gerekenleri zaten daha hatırlatmayacağım. Yaptığını düşünüyorum. Buradaki ev gibi bir örnek vermiştim. Hatta içerisine girdiğimde burada yatağım ve sandığım ve her şeyim var. Halılarım bile var. O kadar fazla diyeyim sana. Yani modun sunmuş olduğu otomatik evlerden ziyade sana için ufak bir dekorasyon da yapıyor. Yani uğraşmanı çok fazla istemiyor. Burada beleş yatak veriyor ve sandık veriyor. İçinde tabii ki belli başlı zümrütler de geliyor. Ve bunlarla beraber ne anlama geliyor modumuzun? Daha güzel olduğu anlamına geliyor. Ancak bu değişiklikleri görmeye başlamak için tabii ki envantere girmek lazım evimizden çıktıktan sonra envanterine giriyorsun, tamam mı? Burada yumurtalar kısmı var. Burayı açıyorsun. Burada modun sunmuş olduğu sadece ev olmadığını başta belirtmiştim. Kalelerimiz var. Her şeyimiz var. Zaten basit bir İngilizceye sahip olan bir şey. Yani buradaki yapıların ne olduğunu az çok anlamak gayet kolay oluyor dostlarım. Şöyle göstereceğim. Ben başından başlayacağım. Sonra zaten tüm evlere bakmaya çalışacağız. Ev demişken bu arada marketler de var. Şimdi göstereceğim. Sen rahat ol abi. Tek yapman gerekenin ne olduğunu biliyorsun zaten. Abone olmak, like atmak ve modları takip etmek. Senin için burada 6 gün mod çekiyorsan bence bunlar yapılmalı diye düşünüyorum. Ne dersin abi? Mesela market square, yani market alanı oluşturacak olan bir ev alıyorum elime. Tek yapmam gereken tüm evlerde oluşturmak için istediğim bir düz alanı bulmam gerekiyor. Çünkü buradaki gördüğün ev hatalı koyulmuş aslında. Ben düz alana koymadığım için bazı sarkmalar, bazı eşya kırılmaları olabiliyor dostlarım. O yüzden ne yapmanız lazım sizin? Bu şekilde örnek veriyorum. Daha düz bir alan veya daha böyle köylere yapılabilir. Genelde orada daha uygun olacaktır düz bir zemin olduğu için ama ben şimdi burada zaten sadece görsel olarak göstereceğim için gerisini sen düşün, bu alanları bulma olayını ben şimdi karışmayacağım. Market arayüzümü koyuyorum. Markete bu şekilde tıkladığım zaman belli bir süre bana gösteriyor nereyi kaplayacağını ve bekliyorum. Yani oklarla beraber buraya doğru uzatacağını ve buraya doğru uzatacağını gösterdi. Ve belli bir saniye geçtikten sonra hiçbir şekilde kendim bir şey yapmıyorum. Oluşturuyor benim için. Hiçbir şey istemiyor. Sadece buradaki yumurtayı koymam gerekiyor. Sana bir şey daha söyleyeyim mi? Bunların yapımları da var. Zaten şimdi göstereceğim onlardan da. Sonunda bahsedeceğim. Şimdi seni sıkmayacağım. Buradaki şeylere ilk başta bir bakalım da bir nefes alalım, sonra bakarız kuruluma. Sen merak etme abi. Bak burada market alanı oluşturdu. Yani marketimi bu şekilde mesela burada shop alanlarımı yaparım. Burada bir şeyler satarım ya da ben bunu istersen farklı amaçlarla kullanırım. Bu dizayna göre işte buraya yemekhane açarım gibi şeyler dostlarım. Bu biraz da büfe tasarımı gibi gözüküyor. Ve burada gördüğümüz oturma sandalyelerimiz var. Mesela biz bunu değiştiririz. Bunun yerine işte basamak koyarız. Daha fazla şey yapılabilir. Ben zaten bunları Az çok anlatacağım video içinde devamlı olarak. Sen bunları artık kendine göre yapacaksın sonra. Yani şuradaki şu kara odunu mesela değiştiririm. Bunu yerine farklı bir renk odunla beraber kaplarım. Bunun gibi şeyler dostlarım, daha çok örnek vermeyeceğim. Şimdi diğerlerine geçmek istiyorum. Daha çok güzel yapılar var çünkü modun içinde gördüğüm, ev dışında olanlar da var. Ama tabii ki evlere de bakacağız. O da ayrı konu. Sokak lambası gibi yapılmış güzel ışıklandırması var. Onun dışında da taşlarla beraber kaplanmış bir alan. Tabii ki biz dostlarım ne dedim ben sana başta? Düz bir zemine koymadığımız için kendisi düz bir zemin oluşturdu. Tabii ki havayı oluşturmuş oldu. Bunu da yapmak isteyebilirsin denize karşı. Böyle ne yaparsın? Buraya bir işte tutma yerleri gibi kolonlar yaparsın. Gerçekçi gösterirsin. Envanterime tekrar geri giriyorum dostlarım ve tekrardan yumurtalar kısmını buluyorum. Hani burada önceki modda tanıttığım gibi maalesef bir menü yok ama menü olmasına çok da gerek yok bence. Çünkü sunmuş olduğu özellik sadece evle sınırlı olmadığı için çok hoşuma giden bir olay. Aslında diğer mod da öyle değildi ama hani bu da yine son sürümde kullanılabilecek. Farklı evler istiyorsan bir mod aslında. Onun için zaten tanıtıyorum. Senin için bunları tanıtıyorum. 6 gün bu modlarla uğraşıyorum. Bir günü kendim ayırıyorum. Bence yapılabilir abi. Ne dersin? Buradan da sana bir abone olmayı bence hatırlattım. Evet, ikinci evimize bakalım. Zaten gayet normal bir İngilizce gerektiriyor. Yani öyle çok üst düzey bir İngilizcene gerek yok. Mesela işte enchant room, yani ne yapıyoruz? Şu enchant odalarını yapmakla uğraşıyoruz. Böyle saçma sapan dizaynlar bazen kullanabiliyoruz. Yani büyü basmak istediğimizde eşyamıza hiçbir şekilde uğraşmak zorunda kalmayacağız artık. Bunu istediğimiz yere bu şekilde bırakıyoruz. Biraz bekliyoruz dostlarım. Zaten burada bir şey yapmana gerek yok. Kendi kendine bir saniye sonra kırıldığı zaman geliyor. Ve burada sandıklarımız hemen hazır bir şekilde geliyor. Bunların içerisi zaten boş. Bize elmas vermesini bekleyemezdik açıkçası. Buradan çıktığımızda ise buradaki enchant kısmını görüyorum. Hani bu da fazla üst düzey bir tasarım değil ama bunu bir saniyede yapmak var. 10 saniyede veya 30 saniyede yapmak var. Böyle karşılaştır. En iyisi bence öyle bir örnek olacaktır. İşte burada diğer şeyleri vermiş, örsleri vermiş, enchant masasını vermiş. Daha ne versin abi sana yani. Bir de şöyle düşün, yani bunları yapabildiğimiz için hayatta kalmada da kullanacağız bunları. Hiçbir şey istemiyor mesela bizden, bir enchant yapma masası yap demiyor mesela sana. Kendi koyuyor bunları beleş bir şekilde. Bu en iyi özelliklerinden bir tanesi bence. Buradaki sandıklarıma da işte yaptığım enchantlı eşyalarımı koyarım abi. Zaten ne de olsa bana işte o enchant masası beleş geliyor. Yapımı beleş geliyor. Burada da diğer her şeyimi saklarım. İşte şimdi şeye geçiyoruz abi. Benim beğendiğim yine güzel bir yapım var. Niye güldüysen bilmiyorum. Bu arada bak bir tane daha koydum yanlışlıkla. Bu da belli bir saniye sonra kırılıp yine de buna dikkat etmek lazım. Çünkü modda geri alma gibi bir olayımız maalesef ki yok dostlarım. Evet, hemen basit İngilizcemize devam ediyoruz olayımıza. Bu seferse mesela mağazamızın farklı bir modeli var. Yani o gösterdiğim baştaki şununla karşılaştıralım özellikle. Karşılaştırmak içinse şuradaki markete gidiyorum. Bak bu birincisiydi, pardon. Şu aynen bu doğru. Bu şekilde çatısını görmemişiz bu arada, göstereyim. Mükemmel gözüküyor dışarıdan. Onu kesinlikle sana söylemem gerekiyor abi. Pardon, ben şunu almışım elime yanlışlıkla. Bunu alman gerekiyor. Bak şurada shop 2 yazıyor. Ben yanlış gösterdim. Elime aldığım bu shopla beraber tıklayacağım. Ne demiştim sana, hatırlatma olarak söyleyeyim. Burada ne yapıyorum? İstediğim bir düz alanı, mesela ben düz alan seçmiş sayılırım burada. Bunu koydum, belli bir saniye süre bekliyorum ve elimin oluşturulmasını karşımda ev dediğim yani marketin oluşturulmasını görüyorum. Buradaki market bir tık daha böyle nasıl desek hani biraz daha kapalı bir alan, daha küçük bir alan. Buna bakarsak burada masalar vardı. Karşılaştırmamı istiyorsan göstereyim. Burada masalar varken mesela bunda çok fazla Bir masa yok. Biraz daha kapalı bir alan, böyle direkt al git mantığında yapılmış. Nasıl kullanmak istiyorsan öyle kullan diye seni zorlamamış. O yüzden birçok farklı çeşit sunmuş. Mesela buradan da iç dizaynına baktığımızda istersek buraya sandıklarımızı, eşyalarımızı burada satarız ya da yemeklerimizi ne yapmak istiyorsak onu yaparız abi, öyle söyleyeyim. Hatta üst katı bile var. Üst katına çıkalım seninle birlikte. Gördün mü? Üst katında da hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel bir şekilde tasarım yapılmış. Yatağımız da var içerisinde. Tabii ki burada da bir tane şey koy. Dolap koyulmuş. Fıçı olarak kullanılmış bu da. Mesela sen bunu buraya koymak zorunda değilsin. Alırsın bu fıçıyı baltayla beraber kırarsın. Örnek veriyorum, şu yatağın yanına koyarsın. Daha güzel göstermek zaten sana kalıyor dostum. Onu da mod yapmasın bir zahmet abi. Öyle söyleyeyim ama evlerin içinde meşale kullanılmaması bile bence gayet güzel bir detay. Madem o zaman buradan çıkalım, diğer evi göstereceğim. Çünkü göstermediğim çok fazla şey var. Fark ettim, hep ev diyorum. Alışkanlık olmuş ama modun sunmuş olduğu şey sadece ev değildi. Başka ne var? Mesela tavern var. Şu anda ben bunun Türkçesini anlayamadım ancak yine de koyduğumuzda anlayabileceğimizi tahmin ediyorum. Tavern dediğimiz sanırım bir tık daha böyle yol tarzı, ev tarzı bir yer yaptı. Yani ne yaptı buraya? Bir tane buraya ev koydu. Sonrasında buraya bir yol yaptı. Bu şekilde buraya giden. Bir gidelim bakalım karşısında ne var. Sanırım burada da böyle ufak tefek evler yaptı. Yani şöyle anlatabilirim sana bu olayı. Buradaki her şeye bakamayız ama sanırım bir tanesine dalalım neler var diye. Ve burada koyun gördüğüme göre artık abone olmanı hatırlatmana gerek yoktur diye düşünüyorum. Çünkü burada anlattığım çok fazla şey var. Senin için burada uğraşıyorum. Bence yaparsın. Hadi bakalım, bu kadar kısa tutuyorum. Merak etme, yaptığını düşünüyorum. Zaten koyun gidiyorsa muhtemelen de yapmışsındır. Şöyle biraz daha ileri gideceğim. Bir tane ev göstermek istiyorum. Hatta şu başta gösterdiğim eve bakalım. Şu yoldan başlangıç olan şu ev mesela. Ev deyip duruyorum ama bu ev değilmiş. Bak diğer koyduğumuz marketle o kadar uyumlu uyuştu ki ben zannettim ki mod ekstra ev de yaptı yani buraya. Peki gerçekten yapmış mı? Buralara yapmış. Evet, marketimsi bir şey yapmış. Yani tam olarak isimlendiremedim şu anda, kusura bakma ama zaten sen anladın bence ne olduğunu az çok bunun Türkçesini. Çiftlik tarzında böyle ufak evler var falan filan, öyle düşünelim. Ufak evler dedim ama pek de ufak değilmiş abi. Bir dakika, ben niye bunu yeni fark ediyorum? Ben bunu şey zannettim. Burada Minecraft'ın bir dağı falan delindi buraya geldi zannettim ama hiç öyle değilmiş. Tam olarak olayı yanlış anlamışım ve olayı yanlış anladığımın olayı da zaten burada anlıyorsun herhalde çatıdan girdiğime göre. Girmişken bakacağız tabii ki burada odacıklar var ve kapıları açık. Tabii kapatabiliriz. Sonrasında tekrar kullanmaya devam edebiliriz. Burada bir sıkıntı yok. Kapının açık olması çok büyük bir dert değil. Buradaki olayımız da yataklarımız, sanırım yatak odasına girdim. Karşıdaki de oda bir tane var çünkü. Hepsini göstermem emin ol mümkün değil. Evet, buraların hepsi sanırım yatak odaları. Yani işçiler burada çalışıyor, geliyor burada yatıyorlar tarzında da bir şey olabilir bu yapı. Onun dışında abicim burası da bayağı büyükmüş. Şurayı da göstereyim hazır gelmişken. Evin içine bir tane daha ev yaptım ama şu olmadan hemen göstereyim şurayı. Masamız var mesela, burada muhtemelen işçiler geliyor buraya yemek yiyor tarzında yapılabilir dostum. Tabii sen bunu daha değişik de kullanırsın, sıkıntı yok. Sana kalmış olayımız. Şurada da tahmin ettiysem yemekhane bölümü mü var? Buradan yemek mi dağıtılıyor? Öyle olabilir çünkü burada oturma yerleri gibi bir olay yapılmış. Tahminen öyle abi. İşçilerin bildiğin kocaman bir evi var, dinlenme alanı var. Şu çıkıştan artık bir çıkalım da diğerlerini göstermeye devam edeyim. Çünkü bu bayağı bir zamanımızı sanırım aldı. Çünkü bunun gibi daha birçok şey var. Hatta yanına bir tane daha koydum.
Aynı yerden çıkamıyoruz abi şu anda. Gördün mü? Bayağı kocaman bir yer yaptı. Yani şuradaki dünyaya bak. Bir de buradaki evrene bak. Yani bunu kaç saniyede yaptık? Şunlar hani bunu 5 saniyede yapmak ne kadar inanılmaz bir şey yani. Öyle söyleyeyim sana. Konuyu dağıtmadan yumurtalara tekrardan geri dönüyorum. Burada ne var? Yine shopları göstermiştim sana zaten ve biraz daha şeye bakalım. Hani buradaki bahsettiğim o kalelere bakalım. Kalelerde ne var? O yüzden şuraya koydum. Zaten sıkıntı yok. Diğerlerinin üstüne geleceği için her türlü göreceğimizi zannediyorum dostlarım. Bu da sanırım hapishane gibi bir olay oluşturdu buraya. Bu şekilde de demir golemler içerisinde hapsedildi. Sanırım bunlar biraz daha farm için mi kullanılıyor ya da bunlar mahkum mu onu bilemem. Şu anda ne olduğunu anlayamadım. Ne yapıyorsunuz abi burada bu arada? Madem gelmişsiniz buraya abone olmayı hatırlatırsınız herhalde. Bu arada bunların isimleri de varmış. Şunun ismi Joe, diğerinin ismi neymiş? Senin ismine bakayım, bu da Yo. Sanırım bunlar iki suç işlemiş arkadaş mı bilemiyorum ama bence abone ol demekte suç işlemiş olmazlar dostlarım. Bunlar çok zor değil. Dediğim gibi çok fazla zaman harcıyorum senin için. Bunu da bir karşılık olarak verebilirsin, öyle söyleyeyim abi. Peki kafanı karıştırmayayım madem, diğerlerini gösterirken de boş bir yerde göstereyim ki artık kafamız karışmasın. Çünkü benim bile kafam karıştı. Şuraya oluşturduğumuz biz bir saniyede nereden baksan yaptık. Sadece gezmek bile. Buradaki olay tam olarak bu işte. Ben bundan bahsediyorum sana. Şimdi daha fazla uzatmadan mı da daha mı az göstersek? Çünkü daha fazla uzatırsam sanırım bu mod önceki çektiğim moddan daha böyle uzun olacak. 30 dakika 40 dakika belki olur bilmiyorum ama yine de merak ettiğini düşündüğüm için son şeyleri göstereceğim. Sonra yavaş yavaş zaten sanırım sona geleceğimizi tahmin ediyorum dostlarım. Yine burada mesela marketten bir örnek var. Buna bakmadık. Madem geldiysek birinci moduna da bakalım. Biraz bekliyorum koyduktan sonraysa. Bu da sanırım diğer o gösterdiğim ikinciyle bağlantılıydı. Başta gösterdiğim sanırım onunla bağlantılı değildi. Yani sanırım şununla bağlantısı yok bunun. Karşılaştıralım. Farklı böyle kafe tarzı. Bu da bildiğin sadece ufak tefek al git mantığıyla çalışan bir market. Öyle görünüyor şu anda karşımda. Yumurtalara geri döndüğümüzde ise başka neye bakabiliriz abi? Hatta şöyle yapalım. Bak bir tanesine gözüm kapalı mı seçmeye çalışayım ya da neyse bunu seçelim. Karşıma direkt bu geldi. Ne olduğunu şu anda Türkçe'ye çeviremediğim için göstereceğim direkt bu şekilde. Hatta bak aklıma geldi. Görselini görmüştüm. Bu bahsettiğim TNT kulesini oluşturan bir yapı. Yani ben buraya koyarsam abi bu gerçekten tehlikeli. Ev modundan çıkıp daha tehlikeli bir alana geçiyoruz aslında. Bunu yapmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Bunu yaptığımızda gördün mü TNT kalesi oluşturmuş olduk. Ve içerisinde bir sürü böyle creeper'ların yaşadığı bir alan yaptı bize. Yani bildiğin creeper'ların evi ve bu creeper'ların yanına yaklaşırsam ne olur biliyor musun? Yok olurum. O kadar söyleyeyim. Başka ne diyeyim abi, ne bekliyordun? Buradaki TNT'leri bunlar patladığında etkinleştirir ve diğer tarafta zaten dünyada yok olur. Ve içerisine girmekte çok istemezsin diye tahmin ediyorum. Hani buradaki ganimetler olsa bile şu sandıklarda mesela çok da almaya gerek var mı bilmiyorum. En azından hayatta kalma modunda yine de kendini zorlamak istersen sana kalmış tabii ki. Ne diyebilirim ki? Bize Minecraft'taki Creeper flamasını da veriyor bu arada. Yani bunu aldığımızdaysa kendi oyunumuzda sadece evler dışında kendi yaptığımız evlere de flama olarak asabiliyoruz. Şöyle göstereceğim hemen diğeri gelmeden. Gördün mü? Bu şekilde sergileyebiliyorsun.
Bunu da veriyor tabii, bir zahmet versin bu kadar çileden sonra. Değil mi Creeper? Bence de öyle abi. Patlama bak, sakın patlama yoksa vallahi yok oluruz. Bayağı da gördüğün gibi ikinci evi de yanlışlıkla koyduğum için oyunum artık çökme düzeyinde. Yani bunları kullanırken biraz daha sanırım dikkatli olmak gerekiyordu. Ben çok yanlış bir hareket yaptım ama uzaklaştığım zaman olay bitiyor abi. Sıkıntı yok. Oyun şu anda rahatladı gördüğün gibi. Çok mu sıktım bilmiyorum bu konumda. Çünkü bayağı bir şey var aslında. Bunları da göstermek istiyorum. Bir anda videonun içine almak istiyorum aslında ama çok sıkmış da olabilirim. O yüzden son şeyleri göstereyim. Madem bir ev daha göstereyim ya da direkt sadece evlere bakmaya bir yöntem bulalım. Hani diyorsan ki ben bu yapımlarla uğraşmak istemiyorum. Direkt arama kısmına yazdığım zaman çıksın istiyorsan mesela. House yazdığım zaman karşıma şu anda iki tane model çıkıyor. Aslında modun tam olarak amacı bir otomatik ev yapma modu olmaması. Onun dışındaki yapılarda otomatik sunulan bu işte bahsettiğimiz kalelere daha çok odaklanması ve garip garip yapımlar eklemesiydi. O yüzden burada şu anda çok az yapım ve ev konusunda az bir şey görebiliyoruz ama çok yararlı olacağına eminim bunun. Ama göstermediğim bir ev var. O yüzden şunun soldakini gösterelim bari. Çünkü diğerini görmüştük zaten başta. Videoya başladığım ev zaten buydu. Bunun bir de sanırım bu farklı olduğunun hali var diye tahmin ediyorum. Koydum, birazcık bekleyelim bakalım nasıl bir ev karşımıza çıkacak dostlarım. Onu göreceğiz. Şimdi bu evimizde de baktığımızda biraz daha büyük mesela. Diğeri direkt köy evi gibiydi. Yani böyle bayağı bir dar alan vardı. Ama burada oldukça geniş bir alan var. Burada üst katımız var. Burada depolama alanımız var. Şu fıçıya dikkat ettiysen burada fırını var. Hazır bir şekilde geliyor. Hiçbir şekilde ben bir şey vermek zorunda kalmıyorum. Ve buradan üste çıktığınız zaman işte ne oluyor? Burada da yine bir tane depolama alanı var. Buraya yataklar koyabilirim. İşte yine yatak zaten varmış. Koymama da çok gerek yok ama hemen diğer evi göstereyim istersen. Bir de bununla karıştıralım, karşılaştıralım. Evet, hemen bir koyulmasını bekleyeceğim. Başta bahsettiğim videonun başında gösterdiğim evlerden bir tanesiydi aslında. Gördün mü ne kadar küçük, bir de buna bakarsan ne kadar büyük. Yani bu bir kişilik, bu da iki kişilik diye sayabiliriz. Belki de daha fazla. Shoplarla beraber istersek eşya satarız ya da ne bileyim yemek satarız, para kazanırız. Bildiğin direkt normal bir kule de inşa edebiliyorsun. Sanırım bu da modern bir kule ve karşımıza çıkan bu yapıda sanırım bildiğim böyle normal bir kule inşa etti ve bu creeperlarla dolu değil, merak etme. Çünkü bu creeper temalı bir kule değil. Normal bildiğimiz, tahmin ettiğimiz kuvarzlardan yapılma. İstediğimiz gibi her katına farklı bir dizayn yapabiliriz. Burayı 5 katlı bile yaparsın. Bu kuleyi ev gibi de kullanırsın. Bunlar gerçekten çok fazla şey, yani yöntem var. Üst katına çıkalım istersen. Tabii ki bunu üst katına çıkmadan da olmaz. Hani dizilerde görüyoruz, birçok yerde görüyoruz, animasyonlarda görüyoruz. Bu şekilde abi çıktığımızda bitmeyen bir merdiven biraz uzun sürüyor tabii, diğerleri gibi olmasa da Creeper'lı evden daha iyidir. Üste çıktığımızda ise bir tane sandık bizi karşılıyor. Hiçbir şekilde zorluk çekmeden burada amatistimizdir, parçalardır, mükemmel şeyler elde ediyoruz aslında bakıldığında. Diğer tarafında işte burada beleşten bir tane iksir yapma alanı, kazanımız var. Sonra ne bileyim burada kitaplar var, ruh fenerleri var. Burada bir tane kürsü var, zırh askımız var. İstediğimiz şeyi koyabiliriz. Buraya yine boş şeyler bırakılmış, eşya asmak için kullanıyoruz. Ne yapıyoruz bunun için? Buraya istediğimiz eşyayı koyduğumuz, tıkladığımız zaman üstüne geliyor. Buraya kılıcımı koyarım, örnek veriyorum. Buraya da işte ne koyarım? Şurada da bir tane boş alan vardı. Buraya da farklı bir şey koyarım. Mesela parlayan kazanın İçinde de bizim için hazırlanmış beleş bir tane su dolu olarak geliyor karşımıza. Bu kadarını söyleyebilirim bence artık bu eklentiyle ilgili. Çünkü daha fazla uzatırsam bence artık senin canını sıkmaya başlarım. Bunun için eklentiyi indirdikten sonra zaten sen gerisini incelersin. Rahat bir şekilde hiçbir şey istemeden sana bunları yapması, milisaniyelerle gerçekleştirmesi çok hoş dostum. O yüzden bence bu modu indirip bir denemen lazım. Tabii ki denemeden önce daha anlatacaklarım aslında yapım kısmını anlatmam gerekiyor sana. Çünkü modun sunmuş olduğu en iyi özelliklerden birisi bu. Yani sadece yaratıcı modda kullanmak çok sıkıcı olsa da hayatta kalma olduğu zaman mükemmel hale geliyor eklentiler. Bunun için ne yapmam gerekiyor? Mod yapımcısı eğer bunları sunduysa, hayatta kalma modunda yapım olarak eklediyse bu eşya yapma masasına ve eğer tüm yapımları bir anda görmek istiyorsan buradaki arama kısmına geliyorum. Şu özelliği kapatıyorum. Bak burada olmayacak. Dikkat et. Burada olması gerekiyor. Şöyle tıkladım ve tüm yapımları göstermeye başladı. Bir tane de modun sunmuş olduğu cevher var. Bu cevheri tüm ana yapımlarda kullanıyoruz. Yani bu cevher ortaya veya 4 bir dizilime geliyor. Diğerleri de Minecraft'taki normal odun tasarımları ve nasıl eve benziyorsa o şekilde taşlar da kullanmamıza olanak tanıyor. Çok da fazla pahalı bir yapım değil. Mesela buradaki ingotu yapmak için, külçeyi yapmak için de şuraya tıkladığımız zaman ne kullanacağımızı zaten gösteriyor. Beyaz beton yapıyoruz ve ortasına da bir tane sadece netherite külçesinden koymak gerekiyor dostlarım. Bu çok pahalı bir yapım değil, emin olabilirsin. Beleş itemlar veren, enchant masası veren, enchant masası normalde bayağı bir obsidyenle yapılıyor mesela. Burada beleş alıyorsun ama yapımların içinde bir sürü şey var. Bizim için de bayağı şey koyulmuş, yani içerisine ganimetler de koyulmuş. Bence kesin denenebilir abi, öyle söyleyeyim. Şimdi o zaman denemek istiyorsan sana kurulumu göstermem gerekiyor. Bunun için de dünyadan çıkman lazım tabii ki. Sen istersen yeni bir dünyada bunları yapabilirsin az sonra göstereceklerimi veya direkt düzenleyerek yapabilirsin. Ben şimdi düzenleyeceğim üzerine doğru. Burada ismi verdikten sonra ise aşağı birazcık iniyorum. Şuradaki deneme özelliklerine dikkat et. Açmak zorundayım maalesef ki bunları. Onun yanında şurada kaynak paketleri kısmına geliyorum. Eklentiler menüsü altında gözüküyor. Buradan paketlerime geleceksin, sen orada gözükecek. Ben de şu anda etkin kısmında olduğu için burada görünüyor. Görseli böyle olması lazım ve şuradaki yeşil ışık yanması lazım, öyle söyleyeyim. Aynı şekilde davranış paketine geliyorum. Buradan da açmam gerekiyor eklentimi. Etkin kısmında olmasına dikkat et kesinlikle. Onu öyle aklında bulundur. Sonra niye çalışmadı falan filan olmasın dostum. Ondan sonra da tabii ki abone olursan mükemmel olur. 93 kısmından çıkmak emin ol çok zor değil. Zaten çok fazla hatırlatmadım. Bence yaptığını düşündüğüm için. Bir de son olarak videoyu bitirmeden maalesef araya şunu sıkıştıracağım. Kusura bakma lütfen ama maalesef bu videolar çok uzun sürüyor. Yani ben burada kayıt alıyorum. 30 dakikalık kayıtlar alıyorum. Bunları editliyorum. Yüklemeye çalışıyorum. Hani şöyle düşünmemeni istiyorum sana. Bunu niye gösterdiğimi sorursan bu uğraşmıyor işte, sadece öylesine çekiyor atıyor gibi düşünme. Buradaki 30 dakikalık aldığım kayıtsa sen videoda bunu 10 dakika izliyorsun, belki 15 dakika izliyorsun ama arka planda emin ol ben bayağı geceleri bile edit yapıyorum. Bunun için senin için uğraştığım anlamına geliyor. Bence abi o kadar söyleyeyim, daha da fazla uzatmayacağım bu konuyu ve canını sıkmayacağım, merak etme. Sadece modla eğlenmene bak. Yaptıklarımı yaptıktan sonra, yani gösterdiklerimi yaptıktan sonra zaten her türlü modu kullanabileceksin. Öyle söyleyeyim, hadi bakalım görüşürüz. Diğer modlarda tabii ki seni burada bekliyorum. Daha yeni modlar var. Sanırım 3 gün veya 2 gün daha video gelecek. Yani bu haftanın pazar gününe kadar zaten video gelecek, merak etme. Hadi bakalım görüşürüz.